Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi şu an maskeyle konuştuğum için biraz sesim boğuk boğuk çıkıyor olabilir. Şu an HM'deyiz. Şöyle HM'yi o kadar beğendim, o kadar beğendim ki o yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Böyle erkek bölümü. Fiyatlar çıt çıtlı bodylerde. Yani fiyatları o kadar içe yazılmış ki 49-50 lira ama bayıldım. Böyle ay şu çorapların güzellikleri. Çok güzel, çok güzel ürünler var HM'de. Bu şekilde.
Anne bu da var.
Evet. Burası böyle sanıyorum 0 ay, yani 0-24 ay arası. Bu şekilde. Ayakkabılar böyle. O kadar güzel ki yani anlatamam. Böyle tulumlar var. Yazlık tulumlar. Çok modern. Böyle uzun tulumlar var. Böyle tulumlar. Ya hele bir elbise bölümü var. Muhteşem. Bir dakika. Şöyle elbiseler var. Şurada bir tane elbise var. Onu çok beğendim. Fiyatı 50 lira. Yani kameradan çok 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 daha güzeller. Normal canlıda. Şurada sarı bir elbise. Tulummuş. Çok güzel Ayşe Betül'ün böyle bir tulumu vardı. Bakalım. Ay çok güzel. Rengi neden böyle çıkıyor bilmiyorum ama normalde çok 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 daha güzel.
Anne içinde bir şey var.
Taytı var annem onun.
Tartıyor mu?
Hı hı. Böyle bir body. Renkleri çok farklı çıkıyor kamerada ama normalde çok güzeller. Yani HM'ye tişörtler var. Fiyatı da 60 lira iki tanesi.
Anne bunlara bayıldım.
Taytlar var. Bunlar etek altı taytlar da olabilir, yani olarak kullanılabilir.
Bak.
50 lira. Şurada şöyle bir elbise var. Böyle kombin. Burada tulumlar var yine. Tulumlar var.
Anne buna bakar mısın?
Burada şapkalar var. Fiyatları da
Anne buna bakar mısın?
50 lira. Ay bu da çok güzel. Bunun fiyatı neymiş kızım? 80 lira. Şöyle çok güzel. Bu da takım. Yani şortlu bir takım sanıyorum. Böyle. Ama burada neler var? Burada
Ay burada çok güzeller var.
tişörtler. Ah, şu siviti de merak ettim. Onlar da çok güzeller. Böyle erkek bölümü. Erkek bölümünde bunlar ikili takımlar.
Anne çok güzel bir şey gördüm. Anne bakar mısın?
Evet kızım, kedili değil mi? O yüzden çok beğendin.
Evet.
60 lira.
Erkek bölümü. Yalnız bir de şurada kız bölümünde bir çorap gördüm. Onları çok beğendim. Patik çorap.
Ay şurada çok güzel bir çorap gördüm.
Yani %50 indirimde olsa alacaktım.
Ay burada çok güzel bir çorap gördüm bak.
Bak göster annem.
Bak.
Ay çok güzel. Hemen kedileri buluyorsun.
Yok anne tavşan da var.
Tavşanlı mı?
Bak böyle de var.
Ay çok güzeller. Evet.
Böyle böyle böyle.
Böyle erkek bölümündeki çoraplara bir bakalım. Böyle böyle. Evet, erkek bölümünde de çoraplar böyle. Bu şekilde arkadaşlar. HM çok güzel. Çok kaliteli duruyor ya. Çok şık. Ayakkabılara tekrar bakalım.
Merhaba.
Evet, biz kızımla şu an HM'deyiz.
Ama teyzem yok.
<gasps> Evet, teyzen yok.
Teyzem şu an hastanede.
Ben böyle.
Bizimle gelecek.
Evet.
Teyzem ikizleri görmeye geldi. Biz de AVM, yanındaki AVM'ye geldik.
Evet. Böyle. Evet.
Çok güzel. Teyzem galiba işi bitince gelecek.
Evet. Şu an yani büyük kız çocuk bölümündeyiz. Ayşe Betül bölümünde. Ayakkabılar. Şimdi Ayşe Betül bu ayakkabıları görünce bunlara bayılacak. Yani <laughs> o yüzden şöyle hemen buradan çıkalım. Ama şu sandaletler çok güzel. Ayşe Betül burada çok güzel sandaletler var. Ay terlikler çok güzel.
Anneciğim bu gözlük benim çok hoşuma gitti.
Evet, çok güzelmiş. Ay bak ben bu sandaletleri çok beğendim. Çok kaliteli duruyorlar kızım. Unicornlu da var.
Nasıl oldu? Arkadaşlar nasıl oldu?
Çok güzel oldu.
Ay burada çok güzel bir.
Şimdi mayo bölümüne geldik. Mayolar var. Çocuk mayoları. Ana karpuzlu mayo. Karpuzlu değil mi bu? Ben yanlış bilmiyorum. Yani şu anda bir karmaşa yaşamış olabilirim. Şöyle deniz kızlı mayolar var. Fiyatları da 90 lira. Mayolar. Ah şapkalar. Ay mutlaka HM'ye bakın. HM çok güzelsin. Şapkanın güzelliği. Fiyatı da 70 lira ikilisi. İkili 70 lira. Yani çok güzel. Aa şunlar çok güzel.
Anne bunların hepsine bayıldım.
50 lira. Ama şu anda HM'de sanıyorum.
Anne bunlara bayıldım.
Aa bunlar ne?
Saat bu saat.
Ah anneciğim düşürdük.
Bu bileklik unicornlu.
Aa bir bakalım.
Bir de buna bak.
Tamam onlara bakalım. O ayna galiba şu.
Evet bu ayna.
Tamam onlara bak.
Aynalı tarak.
Ya evet onları tamam bakalım.
Evet göstereyim mi? Gel burada.
Evet burada suluklar var. 50 lira. Plastik mi? Bunlar böyle özel bir şeyden mi yapılmış? Maddeden mi yapılmış bilmiyorum. Ama çok güzeller yalnız. Şöyle çok tatlılar.
Anne gösterebilirim bunu sizin için.
Burada balo kıyafetleri.
Sizin için gösterebilirim bunu. Böyle yapıyorsunuz.
Aa çok güzel evet.
Tarak ayna.
Evet. Aa bak karşıda indirimli bölüm var.
Anne buraya bayıldım.
Ama bize göre mi bilmiyorum.
Anne bu ne? Anne bunlara bakar mısın?
Onlar ne kızım?
Yüzük bunlar.
Yüzük mü?
Evet.
Aa çok güzeller.
Yüzük böyle ananaslı.
Evet. Şemsiye.
Anne yıldızlı ya var.
Evet.
Ay prensesler. Ay prensesler var burada.
Ah bu tokalar çok güzel.
Anne burada prensesler var.